Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba dostlar, ben Keşkoyun. Bugün Gambler'la beraber sizler için pazar gününden 5 tane karşılaşma ana tercihlerle sizlerleyiz. Ayrıca Barcelona Real Madrid maçına da özel bir yorumumuz olacak. Onu da videomuzun sonunda bulabilirsiniz dostlar. Ayrıca bu maçın skorunu size soracağız. Doğru bilen arkadaşlarımızı Telegram özel grubumuzda bir hafta boyunca ağırlayacağız dostlar. Herkes bu fırsatı yakalamak için yorumlarda bu maçın tahminini yapsın bakalım kimler bilecek. Onların da bilen arkadaşlarımızla bir sonraki videomuzda tebriklerimizde onları öne çıkartacağız. Bilginiz olsun. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, yine bir hafta sonu yine bomba tercihlerle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Toplamda ana tercih olarak 5 maçı yorumlayacağız. 2 de güven tercihimiz olacak. Ayrıca arkadaşlar El Clasico ile alakalı da ufaktan bir sürprizimiz var. Onu da hep birlikte değerlendireceğiz. Bahisler güzel. Umarım full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar.
Evet dostlar, hepimize şimdiden bol şanslar. Videomuzu beğeniyorsanız beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok çok anlamlı. Lütfen hemen bir beğeni atın. Yorumlarınızı da videomuz bittikten sonra bekliyoruz. Ayrıca Cuma günü kanalımızı takip eden yani YouTube'a abone olup hem de bildirim açık olan dostlarımız Cuma günü tercihlerinde yine kazandılar. Başakşehir Fenerbahçe maçı KG var tercihini önermiştik. Güzel oranlardan kazandık dostlar. Emeğine sağlık Gambler ayrıca.
Teşekkür ediyorum. Evet, burada hem short tercihleri olarak hem de güven tercihleri olarak biraz üstüne basmak istiyorum. Bayağıdır istikrarlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Özellikle short tercihleri. Yani günün teklisi olarak short kısmında paylaşılıyor. Başarı oranımız da bayağı bir yüksek açıkçası. İstikrarlı bir şekilde de ilerliyoruz. Oraları da muhakkak takip edelim arkadaşlar. Şimdi de maçlara geçebiliriz. Değerlendirenlere de tebrikler bu arada.
Ayrıca dinleyicilerimizden de bir ricamız var. YouTube'da yeni çıkan bir özellik dostlar. Özellikle mobilden takip edenler sadece bunu yapabiliyor. Yorumlar kısmını hemen sağ tarafa geçirdiğiniz anda orada hype seçeneği var. Ona tıklayıp bize destek olabilirsiniz. Videomuzu daha fazla kişiye ulaşması için destek vermek isteyen dostlarımızdan destekleri de bekliyoruz. Evet, hemen ilk maçın analiziyle başlayalım. Hammarby Norrköping mücadelesi. Burada nasıl bir tercihe gittin Gambler?
Evet, maç üzerinde açıkçası baktığımızda zaten lig yeni başladı arkadaşlar. Hammarby lige çok güzel başlayan takımlar arasında şu ana kadar zaten oynamış oldukları 7 maçın 5'ini galibiyet, birini beraberlik, birini mağlubiyet aldılar.
Toplamda da arkadaşlar oynamış oldukları maçlarda 2 gol istatistiğine sahip bir takım Hammarby. Özellikle de iç saha performansında baktığımız zaman arkadaşlar iç sahada 3'te 3 yaptılar ve hiç gol yemeyen bir Hammarby var arkadaşlar. Hani iç sahada kolay kolay gol yemiyorlar. Şu anda tabii ki de güzel başlamışlar. Buna istinaden ben Hammarby takımından bu istikrarını devam ettireceğini düşünüyorum. Tabii ki de gol ve goller beklentilerim var. Norrköping üzerinde baktığımız zaman Norrköping ligi açıkçası arkadaşlar biraz iniş çıkışlı performans sergileyerek başladı. Oynamış oldukları 7 maçta 3 galibiyet, 4 mağlubiyet aldılar. Onların da gol açısından baktığımız zaman arkadaşlar ortalama 2 gol atıp ortalama 2 gol yiyebilen bir takım. Burada açıkçası benim tabii ki de Norrköping Hammarby'ye karşı gol bulabilir ama Hammarby iç sahada açıkçası fazla gol yemeyen bir takım. Burada da KG varını canından takip edip değerlendirebiliriz. Ama bizim asıl bahisimiz arkadaşlar Hammarby'in iç saha performansı baya güzel olduğu için, yani genel olarak da formda olduğu için ev sahibi 1.5 üst seçeneğine gideceğiz. Ev sahibi 1.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir arkadaşlar.
Evet dostlar, Hammarby'ye evinde güveniyoruz. Ev sahibi 1.5 üst tercihini kombinemizi ilk maçı olarak ya da bu maçları tekli olarak değerlendiren dostlarımız değerlendirebilirler. İkinci maçımız Premier Lig'den Nottingham Forest Leicester City karşılaşması. Leicester City için lig bitmiş durumda. Nottingham Forest'ta Avrupa Kupaları için maçı mutlak kazanması lazım. Net bir galibiyet görür müyüz? Ne diyorsun Kepler?
Evet, yani Leicester üzerinde baktığımız zaman Leicester zaten ligden şu an için düşmüş durumda arkadaşlar. Tabii ki de futbolcular anlamında kendine göstermek adına bu maçta illaki yani bir verim sağlayacaklardır. Ha, gol bulabilirler mi? Bulabilirler arkadaşlar ama bu tabii ki de alternatif bahis olarak önümüze çıkıyor. Yani bunu canlıdan takip edip anca durumlara, istatistiklere göre deplasmanın golünü değerlendirebilirsiniz. Nottingham Forest üzerinde baktığımız zaman tabii ki de Nottingham Forest şu an için ligde 6. sırada bulunan bir takım arkadaşlar. İlk 5 sıra biliyorsunuz Şampiyon Ligi'ne gidiyor. Yani Şampiyon Ligi için çok önemli bir maça çıkacak. Nitekim arkadaşlar hem altındaki takımlar da birbiriyle karşılaşacak. Yani Nottingham Forest adına bu daha değerli bir maç olduğunu gösteriyor. Hem de ligden düşmüş bir takımla karşılaşacaklar. Yani buradan olası ki bir 3 puan alması durumda üst sıralardan da tabii ki de puan kaybı olursa arkadaşlar Nottingham Forest ilk 5'e girebilir. Onlar adına da çok önemli bir maç olduğunu tabii ki de düşünüyorum. Yani genel performansları son 5 maçında baya kötü ama arkadaşlar bu maçta illaki bir çıkış sağlayacaklardır. Çünkü bu çıkış maçı olarak görüyorum ben. İç sahada da oynayacağı için Nottingham Forest takımından gol ve goller bekliyorum ve maçı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Genel anlamda combo tercihe gideceğim. 1.5 üst maç sonu bir seçeneği bizim için kombine tercihdir arkadaşlar. Ekstra olarak da günün güven veren birinci bahisidir. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz.
Evet dostlar, burada ev sahibi takımın maçı kazanacağını ve maç genelinde 1.5 üst tercihini combo tercih olarak öne çıkardık. Aynı zamanda günün de ilk güven tercihi oldu Nottingham Forest karşılaşması. Evet, bir diğer karşılaşmamız Suudi Arabistan Ligi'nden El Şabab El Saudi karşılaşması. Burada hangi tercihlere gittin Gambler?
Evet, öncelikle deplasman takımından biraz bahsedecek olursak deplasman zaten bu ligde arkadaşlar açıkçası çok yakinen takip ettiğim takımlardan biri. Nitekim de şu ana kadar oynamış olduğu son 5 maçın 5'ini de galibiyet alarak kazandılar arkadaşlar. Ortalamada gol ortalamalarına baktığımız zaman 2 gol rahat bir şekilde bulabilen bir takım. Biliyorsunuz zaten Asya Şampiyon Ligi'nde de finalde Kawasaki'yi yenerek kupayı kazanan bir El Ahli var arkadaşlar. Burada da tabii ki de lig açısından önemli bir maç çıkacak. Çünkü ilk 3 sıra arkadaşlar biliyorsunuz Şampiyon Ligi'ne elite gidiyor. Burada tabii ki de alttan takip eden takımlar var. El Nasır var falan. Kodisi var. Yani puanlar birbirine çok yakın. Olası ki bir ikincilik durumu da söz konusu arkadaşlar. El Ahli durumuna El Hilal'i takip ediyor çünkü arasında 4 puan gibi fark var. Yani kalan maçlarda El Ahli sıralamasını kaybetmemek adına bu maça ben asılacağını düşünüyorum. Tabii ki de gol ve goller bulabilir. El Şabab üzerinde baktığımız zaman arkadaşlar El Şabab şu an için 6. sırada. Yani kalan maçları kazanması durumunda çok çok sürpriz olması lazım ki ilk 3'e girsin açıkçası, 3. sıraya girsin arkadaşlar. Çok sürprizlere dayalı. Ama El Şabab'ın genel anlamda maçlarına baktığımız zaman arkadaşlar El Şabab gol atıp gol yemeyi seven bir takım. Maçlarda bayağı gollü geçiyor. Özellikle de iç saha performansına baktığımız zaman arkadaşlar El Şabab iç sahada minimum 2 gol istatistiğine sahip bir takım. Ya burada El Ahli'ye karşı da ben açıkçası bir gol bulabileceklerini düşünüyorum. Genelde ben ortaya tercihlere gideceğim. Yani combo tercihe gideceğim arkadaşlar. Çünkü normal ortaya tercihlerde fazla oran yok. 2.5 üst KG var seçeneği combo tercih olarak bu maçta bizim için kombine tercih eder arkadaşlar.
Evet, burada yine bir combo tercihe gittik dostlar. Hem 2.5 üst hem de KG var tercihini birlikte geleceğini düşünüyoruz. Hadi bakalım, hepimize bol şanslar. Bir diğer karşılaşmamız Kopenhag Midtjylland karşılaşması. Bu da zirve mücadelesinin üst düzey bir karşılaşması olacak. Lider Kopenhag nasıl bir performans sergiler burada? Nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, Danimarka'da zaten şu an için şampiyonluk grubu arkadaşlar. Birinci sırada olan Kopenhag Şampiyon Ligi elemelerine gidecek. Yani birinci sırada olan Şampiyon Ligi elemelerine gidiyor. İkinci sırada olan takım Midtjylland Konferans Ligi elemelerine gidiyor. Tabii ki de iki takım şu an için birincilik için kapışıyor durumda. Arasında da bir puan gibi bir fark var arkadaşlar. Nitekim de Genel anlamda performanslarına baktığımız zaman yani tabii ki de Kopenhag'ın son 5 maçında 5 galibiyet aldığını görebiliriz. Maçlarda arkadaşlar 1-2 gol istatistiğine sahip bir takım. Tabii ki de maçları kazandı. Yani Midtjylland üzerinde baktığımız zaman Midtjylland'da son 5 maçında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldılar arkadaşlar. Yani genel anlamda da Midtjylland'ın karşılaşmaları açıkçası bayağı gollü geçiyor. Son maçta zaten birbirleriyle karşılaştığı zaman Midtjylland'ın evinde oynanmıştı. 4-2 gibi bir skorla Midtjylland yenmişti. Ya bu maçta bayağı çekişmeli geçecek. Midtjylland bu maçı kesinlikle kazanmak zorunda. Lider olmak istiyorsa arkadaşlar. O yüzden ben açık futbol sergileyeceğini düşünüyorum. Tabii ki de gol bulacaktır muhakkak. Kopenhag'da karşılık verecektir arkadaşlar. Kesinlikle ben Kopenhag'da karşılık vereceğini düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da KG var tercihine gideceğim. KG var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihdir arkadaşlar. Ekstra sürpriz skor vermem gerekirse 1-1 veya 2-2 gibi bir skorla bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Tabii ki de bunu da sistem kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet dostlar, Kopenhag Midtjylland maçında KG var beklentimiz var. Her iki takımdan da golleri bekliyoruz. Hadi bakalım, sürpriz skorları da aldık 1-1-2 gibi. Hepimize bol şanslar. Son karşılaşmamız Napoli Genoa ayarlayacak. Napoli için çok çok önemli bir maç. Buradan sonra herhalde Inter'e şampiyonluğu bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Gaptur?
Evet, lig açısından baktığım zaman tabii ki de Napoli şu an için birinci sırada şampiyonluğu oynuyor arkadaşlar. Alttan takip eden bir Inter var. Yani aralarında da arkadaşlar 3 puan gibi bir fark var. Yani Napoli adına çok önemli bir maç, şampiyonluk adına çok önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Son maç performanslarına da baktığımız zaman son maçlarda arkadaşlar son 5 maçın 4'ünü galibiyet olan bir Napoli var. Tabii ki de bu maça da galibiyet için çıkacaklardır ki ben galibiyette alacağını kesinlikle düşünüyorum. Yani şampiyonluğu bırakmamak adına Napoli bu maçta verim sağlayacaktır. Genoa üzerinde baktığımız zaman Genoa'nın şu an için yani ligde herhangi bir amacı yok arkadaşlar. Ligde şu an için 13. sırada bulunan bir takım ama nitekim ben bu maçta arkadaşlar Genoa takımının Napoli'ye karşı en az bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Ya bu maçta bir sürpriz çıkacak. Bir sürpriz ihtimali bayağı bir fazla arkadaşlar. Bunun açıkçası ben olacağını düşünüyorum. Tabii ki de bunu KG var mı canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Genelde Napoli'nin maç kazanmasını beklediğim için arkadaşlar. Tabii ki de Genoa'nın ben gol atacağını düşündüğüm için ev sahibi 1.5 üst seçeneğe gittim. Ev sahibi 1.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir ve günün güven veren ikinci bahisidir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Ekstra olarak sürpriz olarak arkadaşlar bu maçta da ilk yarıyı böyle Genoa önde kapatabilir. Bunu da bekliyorum açıkçası. İlk yarı çünkü ben Genoa'nın hızlı başlayacağını düşünüyorum.
2'den 1 gelme olasılığı bayağı bir yüksek arkadaşlar. Şöyle bir de oranına baktığımız zaman 28.50 gibi bir oranı var. Bunu da tabii ki de sürpriz bir şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet, bu sürpriz bir skor tercihi dostlar. Sistem kuponlarında denenebilirsiniz. Ama bizim buradaki ana tercihimiz ev sahibi 1.5 üst tercihi oldu. Aynı zamanda günün güven tercihi olarak ikinci bahisi. Hepimize bol şanslar. Evet, ana bahislerimizi yorumladık. Videomuzun başına söylemiştik Barcelona Real Madrid maçını özel yorumumuz olacak diye burada özel bir bahis paylaşacağız. Ama Telegram özel grubumuza katılmak için bu maçla alakalı skor tahmini bilen dostlarımız bir hafta boyunca ağırlayacağız. Bilginiz olsun. Evet Gambler, sen burada nasıl bir tercih bekliyorsun?
Evet, genel anlamda da El Clasico zaten herkesin yakinen takip edeceği bir maç olacağını düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Zaten Barcelona üzerinde baktığımız zaman Barcelona Şampiyon Ligi'nden elendi arkadaşlar. Inter'e karşı 4-3 gibi bir skorla uzatmalarda elendiler. Real Madrid de zaten daha öncesinde elenmişti arkadaşlar Arsenal'a karşı. Yani iki takım da şu an için Şampiyon Ligi'nde elendiler. Şu an Şampiyon Ligi'nde elendiler ve La Liga'da şampiyonluk adına mücadele edecekler. Tabii ki de aralarındaki puan farkına baktığımız zaman şu an aralarında 4 puan gibi bir fark var arkadaşlar. Kalan maçlar üzerinde baktığımız zaman da yani bu maçı da sayarsak toplamda 4 maç kaldı arkadaşlar. Real Madrid şampiyon olmak istiyorsa bu Barcelona'yı kesinlikle yenmek zorunda olduğunu düşünüyorum. Yani genelde ben güzel, keyifli, gollü bir karşılaşma bekliyorum. Benim tercihim sürpriz bir tercih olacak arkadaşlar. Oyuncu tercihi olacak. Arda Güler'i bence ilk 11'de izleyeceğiz. Artan bir performansı var. Bunu da kesinlikle El Clasico'da değerlendireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Arda Güler'den ben bu maçta bir gol bekliyorum arkadaşlar. Arda Güler gol atar seçeneği sürpriz tercihtir. Yaklaşık da 4.75 gibi bir oranı var arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar. Sadece tek tercih olarak sürpriz tercihi bu maçla alakalı yorumlarımızı yaptık.
Evet dostlar, özel bir tercihimiz olacağını söylemiştik. Burada milli yıldızımıza da bol şanslar diliyoruz. Golümüzü de bekliyoruz. Hem bahis olarak hem de bizi gururlandırması açısından çok ayrı bir yeri olacağını düşünüyorum. Evet, Arda Güler'in şu anda 5 oranı var. Bu siteden siteye bazen değişiyor. Sizler de böyle bir tercih alabilirsiniz dostlar. Evet, ana tercihin yanına özel bir bahisi de ekledik. Emeğine sağlık Gambler. Güven tercihlerini de aldık.
Teşekkürler. Evet, toplamda 5 maçı ana tercihler olarak yorumladık. 2 tane günün güven tercihini de söyledik arkadaşlar. Harici ekstra olarak El Clasico'ya biraz yorumlarımız oldu. Skor tercihlerini de siz sohbette yorum kısmında belirtirsiniz arkadaşlar. Bu arada da videoda beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyelim. Bahisler açısından herkese şimdiden bol şanslar. Umarım full çekeriz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet dostlar, ana tercihlerimizle, sürpriz tercihlerimizle ve özel tercihlerimizle sizlerle olduk. Videomuzu beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz dostlar. Yeni videolarla, yeni içeriklerle yine hafta içi devam edeceğiz dostlar. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.